Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ersoy.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün size çok üzgün bir tane haber vereceğiz.
Çok kötü haber.
Arkadaşımın hesabı çalındı arkadaşlar.
Ona göre haber verirsin, döveceğim onu.
Evet arkadaşlar, siz sakın hesap çalmayın, günaha girersiniz.
13 yaşındayım, döverim ha. Adam akıllı olsun.
Evet arkadaşlar, çalan kişiyi, bir de arkadaşlar onun hesabının ismi Mama55.
17.600 kupa.
603 kupa.
Yok.
Evet arkadaşlar, 17.603 kupa. Görürsünüz, yorumlara yazamazsınız ama siz gene de görürseniz onu davet edin.
Leon'um var, Gale'ım var.
Evet arkadaşlar, Leon'u ve Gale'i var.
Gizemlilerde Sprout yok, Max yok.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.